Merhaba, ben Ülkü Bursa. İşaret TV'de size bahsettiğim Çalıştay'dayız. Bugün alternatif bir pişirim tekniği olan Raku pişirim tekniğini gerçekleştireceğiz. Botto Art Seramik Atölyesi olarak güzel bir ekip çalışmasıyla karşınızdayız. Raku pişiriminden biraz bahsetmek isterim size. Raku başta da söylediğim gibi bir alternatif pişirim tekniğidir. Yani fırını özeldir. Çalışması ve tekniği farklıdır. Raku'nun kendine has bir fırını vardır. Dışarıda yapılır. Tüp kullanılır pürmüz eşliğinde. Bisküvisi daha önce 1050 derecelerde yapılmış olan seramik raku sırıyla sırlanır. Fırına yerleştirilir. Yine 1020 derecelerde kor halinde fırından alınarak içi talaş, şeker, naftalin, çıra gibi yanıcı ve karbon içeren maddelerle doldurulur. Ürün bunun içine atılır ve kapatılır. Yani bir indirgeme yapılır. Yani indirgemeden anlayacağınız şey şudur. Oksijensiz bırakmak ama yani karbonla oksijensiz bırakmaktır ürünü. Raku sırının özelliği de bu sayede metale indirgenir ve parlak, güzel renkler ortaya çıkar. Güzel bir şov olacağını düşünüyorum.
1020 derecede raku fırınımızı kapattık. Soğumaya bıraktık. Ürünlerimizi yıkadık. Ve son hali gördüğünüz üzere hazır. Raku formlarının hazırlarken özellikle matlık ve parlaklık dengesini iyi sağlıyor olmanız lazım. Şimdi bu formda yalın bir form, hareketsiz bir form. Genelde de hareketsiz formları tercih etmek lazım. Çünkü birkaç renk kullanacaksanız eğer kendi içinde de sırların bir hareketi ve renk bütünlüğü olduğu için bunu bozmamak adına yalın formları tercih etmek <clears throat> bence daha uygun. Şimdi bu formda içini göstereyim. Metalik bir sır kullanılmış. <clears throat> Yer yer kırmızı sır kullanılmış. Gri gördüğünüz yerler sırlanmamış bölgelerdir. Rakunun zaten özelliği bu matlığı gösterebilmektir. Yani parlak, yani renkle beraber karbonu oluşturduğu o matlığı gösterebilmektir. O dengeyi sağlayabilmektir. Şimdi tabii bunlar endüstriyel sırlar ve sırlar sınırlı. Hani sınırlı derken yeşili, mavisi, kırmızısı, tabii turuncusu, kahverengisi. Tabii renk çeşitliliği var ama yine de belli sayıda ve belli renkleri olan sırlar bunlar. Onlarla olabildiğince güzel etkiler yakalayabiliyor olmak lazım. Bunun için de Çok deneme yapıyor olmanız gerekir. Mesela bu formda. Form gördüğünüz gibi çok yalın ama üzerindeki hareket ile şahane bir görüntüsü var. Mat beyazın metalik bakırla uyumu gördüğünüz gibi ve hafif yeşil, mavi ton renk geçişleri ile bir bütünlük sağlıyor. Bunu da uygulayan arkadaşımız boşluk bırakmamış fazlaca. Onun için çok islenmeye göremiyoruz. Ama o islenmenin verdiği matlığı beyazla sağlamış. Şimdi raku sırlarındaki beyazın bir özelliği vardır. Crackle dediğimiz çatlak görünümlü özelliği vardır. Eğer kişi isterse bu düz beyaz görmek istemediği yerleri siyah bir mürekkeple, süngerle doldurur. Daha sonra temiz bir bezle sildiği zaman o çatlak izlerin içi siyah mürekkeple dolacağı için güzel bir efekt verir. Evet, geliyorum üzüm tanelerimize. Gördüğünüz gibi şahane bir form ve rakuya çok uygun sır kullanımı. Zaten seramikte asıl olan doku arayışlarıdır. Çocukça boyamalar yaparsanız çok basite indirgemiş olursunuz. Seramik bir sanattır. Gördüğünüz gibi yüzeydeki doku arayışlarının uyumu, gri beyaz uyumu çok güzel. Ne kadar doğala yakın doku bulabilirseniz o kadar seramiğin içindesiniz demektir. Topçuklarımız, üzüm tanelerimizi görüyorsunuz. Bu hareketli ama yalın yüzeydeki bu parlaklık, metal, beyaz, yeşil, turuncu ve yer yer mavi, mor efektleri hareketlendiriyor. Şimdi seramiğe baktığınız zaman yani bunun bir form olması gerekmez. Bu bir yüzey için de geçerlidir. Gözünüzü bir şekilde bir yerden başlayıp sürekli takip ediyor ve hareketli oluyor olması gerekir. Gözünüz eğer bir yere takılıp kalıyor ise orada tasarımda bir sıkıntı var demektir. Ya bu formda evet, gözünüz ilk başta üzüm tanelerini o metalin janjanlığından dolayı kayıyor olabilir ama ister istemez buradaki beyazlık ve grilik sizi yüzeye doğru itiyor. Yüzeyi de görmek istiyorsunuz. Bu sefer yüzeyde gözünüz dolaşmaya başlıyor. Çok doğal Çok güzel bir görünüm. Arkadaşımız güzel çalışmış. Evet, bu primitif bir form. Yine hareketli gibi görünse de aslında yalın bir yapısı var. Bunda aslında doğanın kendisini görüyorum ben. Bilmiyorum siz ne görüyorsunuz? Sanki uyanış gibi, yeni yeşerme gibi, ilkbahar gibi. Renkler biraz sonbahar gibi olsa da bana yeni bir uyanışı anımsatan bir çalışma gibi geliyor. Renklerin kullanımı gayet güzel, doku arayışları gayet güzel, matlık, parlaklık dengesi gayet uyumlu. Gördüğünüz gibi gözümüz hiçbir yerde takılıp kalmıyor. Raku'da özellikle bir şeyden bahsetmek isterim. Çukur alanlarda ki karbon duman dönüşü dışarıya göre daha farklı efektler verebiliyor. Yani dışarıda aynı sırrı kullandığınızda içindeki yani kasenin içinde niye aynı etkiyi vermiyor derseniz bu dumanın içinde hapsolması yani burada dönüyor olmasından kaynaklıdır. Fırına yerleştirme şekliniz rakuda çok önemli. Alevin nereden döndüğü çok önemli. Eğer siz yüksek formlarla bir formu kapatır iseniz lüster için de aynı şey geçerli. Dolaşımı, içindeki dolaşım değişir. Ya da rakuda tenekelere atıyoruz. Daha önceki çekimimizde yapmıştık. Tenekelere hangi ürünü neyle koyduğunuz çok önemli. Büyük bir form daha çok karbon alacaktır. Tamam, küçük formda alacaktır ama içerideki duman dönüşünü engelleyecektir. Onun için çok planlı bir şekilde yerleştiriyor olmak gerekir. Görün, yine yalın bir form, hareketsiz bir form. Hareketler bakır renkli sırla yüzeyde sağlanmış. Yer yer adacıklar, yani boş bırakılmış. Niçin? Çünkü islenmeleri, parlaklık, matlık dengesi burada yakalanmaya çalışılmış. Aslında aynı sır kullanıldığı halde yer yer bazı yerlerde hafif maviye dönüşler, ağızda gördüğünüz gibi yeşile dönüşler, bunları görebilirsiniz. Bunlar da Raku'nun size sürprizleridir.
%100 şu rengi sürdüm, bu renk çıkacak. Evet, o renk çıkar ama dediğim gibi islenme şekli her şeyi değiştirebilir. Ve size güzel sürprizler hazırlar ki bu formda da ağızdaki mavilikler, yeşillikler, turkuazın o dönüşü ve tekrar bakıra dönüşünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yine yalın bir form. Bunda isleme ve parlaklık dengesi müthiş güzel. Şöyle çevireyim. Yani ne kadar soft bir geçişle uygulanmış görüyorsunuz. Ve sırın ve bünyenin yapısından dolayı da detayları görebilir misiniz bilemiyorum. Ancak hafif çatlak görüntüler vardır ve buralara da isler girdiği için çok doğal bir hareket çıkmıştır ortaya. İşte istediğimiz etki bu. Şimdi dışarıda kullanılan sırla aslında içeride kullanılan sır aynı. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Turuncunun duruşu bile, parlaklığı bile içeride daha farklı görünür. Çünkü üzerine atılan talaş içeride daha çok yanmaya sebep oluyor. Daha yoğun bir karbon salınımı var içeride, dönüyor. Döndüğü zaman da daha farklı etkiler yapıyor gördüğünüz gibi. Tam bir görsel şov. Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi bu da yalın bir form. Bir matara çalışması. Çalışan kişi sırrı az tutup islenmeyi fazla tutmak niyetiyle yapmıştır. Şimdi bunun tasarım aşamasını bildiğim için söylüyorum. Normalde şuralar hafif, yani yuvarlak, bu kadar akması yok idi. Raku sırlarında hafif akmalar da olabilir. Çünkü her ne kadar pürmüzü ısıtıp şey yapmış olsanız da, yani dereceyi takip ediyor olsanız da hafif akmalar meydana gelebilir. Şöyle çevirmek istiyorum. Yani şuradaki kırmızı, metalik, beyaz geçişi şu karbonlu bünyede ne kadar da hoş bir etki yaratmıyor mu sizce de? Bakın.
Şimdi kişinin sır olarak kullandığı şeyleri net olarak görebiliyoruz ama belki sürerken kendisi de çok emin değildi nasıl çıkacağından. Ona da sürpriz oldu, bize de sürpriz oldu ama Raku her zaman güzel sürprizler yapar.